Bugün arkadaşlarımız plajda eğlenceli bir güne hazırlanıyorlar. Ama beklenmeyen bir ziyaretçi planlarını değiştirecek.
Merhaba gang.
Şu işe bakın. Mortimer geldi.
Mortimer!
Mortimer'ı seviyorum ama Mickey onun olduğu zamanlar biraz farklı davranıyor.
Hadi Mortimer, gitme zamanı.
Bu kapının arkasında ne var?
Aa, bu mu? Mitler diyarı.
Ha, mitler demek. Şey, antik hikayeler falan gibi mi? Bayılırım. Oraya gitmeye ne dersiniz?
Şey, aslında bugün sahile gidecektik Mortimer.
Aa, sahili biliyorsunuz, gitmişsinizdir. Hadi, harika olacak.
Şey...
<laughs> Kabul edeceğini biliyordum.
Aa!
Gidelim. Sosisliler aşkına. Burası kesinlikle çok efsanevi ve kaya gibi sağlam. Affedersin.
Mickey, buraya gelmişken unutma. Mortimer'ın istediği her şeyi yapmak zorunda değilsin, tamam mı?
Bunu biliyorum Minnie. Neden gidip istediği her şeyi yapacağımı...
Hey Mick, buraya gel.
Geldim.
Mortimer geldiğinde Mickey kendini eğlenmeye o kadar kaptırıyor ki vereceği kararları hiç düşünmüyor Daisy.
Hey, yılan saçlı kadın at arabasıyla tur atmamıza izin verecek.
Siz rahatınıza bakın.
Ne diyorsun?
Kulağa harika geliyor Mortimer. Hey çocuklar, hadi araba yolculuğu.
Tamam.
Hadi.
Bip bip bip, geliyoruz. Daha güzel bir manzara olsa iyi olurdu. Eh, buradan manzara harika görünüyor. Gel bak Mick.
Mickey, Mortimer'ı takip etmek zorunda değilsin.
Aha, bir şey olmaz Minnie. Onu arabaya getireceğim. Mortimer, ha, istersen diğerlerinin yanına gidelim, olur mu?
Birazdan. Sence bu at daha hızlı gider mi? Hadi. De. Oh, oh. Vay canına, bu bir uçan at.
O bir Pegasus Mortimer ve bence bu turumuzun bir parçası değildi.
Labirentim nihayet tamamlandı. Keşke test edebilecek biri olsaydı.
Aa, oh.
Zeus aşkına, bu hızlıydı.
Oh, Büyük Pete. Merhaba, labirente. Oh, oh, oh.
Gelmen çok iyi oldu. Arkadaş da getirmişsin. Ne diyeceğim? Siz burayı test edebilirsiniz.
Test mi? Aa, neyi?
Muhteşem hayret verici labirentim. İçinde çözmen gereken bir bulmaca. Ortaya gitmeye çalışın. Ama dikkatli olun. Oraya vardığınızda büyük Minotor'la savaşmanız gerekiyor.
Ah, bu labirent çok karışıkmış. Nereden gittiğimizi anlamıyorum.
Olamaz. Hiçbir yerde Mickey ile Mortimer'ı göremiyorum. Ya siz?
Hmm, acaba bu kapının arkasında ne var?
Merhaba. Büyük Pete'in buna labirent dediğini duydum. Mickey ve Mortimer içinde mahsur kaldı.
Hadi Mickey ve Mortimer'ı bulalım.
Mickey! Mortimer!
Daisy, çocuklar, ah, buradayız.
Tada!
Vay canına.
Bizi labirentin merkezine getirdi. Bu çok havalı çocuklar.
Oh, harika. Merkeze geldiler. Minotor'u getirin hemen.
Kim bana meydan okuyor?
Olamaz.
Pekala Bay Minotor. Başlayalım.
Hayır, Mini haklıydı. Ben ve kararlarım yüzünden bu durumdayız. Özür dilerim Mick ama sen en eğlenceli arkadaşımsın. Seninleyken en eğlenceli halimde olmak istiyorum.
Aa, olamaz Mortimer. Bilmiyordum. Ben de yanında olduğum zaman yapmayacağım şeyler yapıyorum. Çünkü çok eğleniyorum seninle.
Haçaça! Haklısın. Minotaur'la yüzleşmesi gereken biri varsa o da benim. Pekala, savaşmak mı istersin boğa insan? <laughs>
O dans mı ediyor?
Bu bir dans savaşı.
Dans savaşı mı?
Dans savaşı mı? Dans savaşı mı?
Dans edelim.
Beni bekleyin, beni bekleyin.
Bugün sorumlu olabileceğimizi ve hala eğlenebileceğimizi öğrendik. Ve bazen diğer insanların çılgın fikirleriyle hareket etmemek en iyisidir.
Bazen fazla eğlence benim için bile zarar.
Artık başımızı sıkıntıya sokmadan da eğlenebiliriz.
Ve sonraki sefer çok büyük planlarım var. Mesela eğlenmek için kendimizi bu kadar zorlamamak gibi.
Yakında görüşürüz.
Görüşürüz çocuklar.